Boğazı sıkarım. Tamam mı? Tamam mı lan?
Hazreti Ali çift ağızlı kılıcı Zülfikar'ı ağır ağır çekti. Düldül şaha kalkarken acı acı kişnemeye başladı ve...
Ee, e, diyeceğini okusana lan!
Ve... ve... Mübarek hayvan sanki Hayber Kalesi'ni hemen zapt etmek istiyordu.
Hay be! Ben pehlivan diye, ben kahraman diye alay ederim. Biz kim köpek oluruk yanında. Vay mübarek adam! Oku bakayım. Bence en güzel macerası Hayber Kalesi'dir. Yüz defa oku gene bıkmam. Oku lan! Vay namusu, sen de uydun ha! Oo, herkesin kıçında pireler uçuşuyor. Ben şöyle etrafı bir kolaçan edeyim.
Çekil önümden, çekil!
Kimsin? Neredesin?
Çekil lo!
İn aşağıda yüzünü görem, ırz düşmanı!
Sen babaya ne diyorsun?
Babu, ne işi var ağaç tepesinde?
Karıyı seyredem, çekil önümden!
Ya koca Abdü Ağa hiç namahreme bakar mı?
Sen ne pokuyorsun?
Canım benim gözüm takılmıştır, yürü rezil olacağız.
Ben karı istiyorum.
Ya anamın üzerine olur mu?
Ananla iş kalmamıştır.
Daha da elinizi çabuk tutun. Daha koskoca ev silinip süpürülecek. Ne ağır şeyler bunlar canım. Af!
Estağfurullah. Yazdın mı?
Yazdım.
Aferin, oku bakayım.
İşte böyle muhterem kan kardeşim, buradan kaçan kazanı. Bütün eski ağalar şimdi şehirli oldu. Ben de mi şehirli olsam be? Ne dersin? Tamam babo. Babo! Hey babo!
Ha? E şimdi yaz bakayım. Aferin lan kekeşeyi parlatmışsın.
Sayede ağam.
Telgraf gelmiştir ağam.
Hayırdır? He, Ankara'dan misafirlerimiz vardır, bizim partinin ileri gelenleri. Hazırlık yapın.
Baş üstüne ağam!
Baş üstüne. Ulan kavat sana emir verilmiştir, haddini bil, çık dışarı!
Baş üstüne ağam!
Ne kıvranıp duruyorsun, ne söyleyeceksen söyle.
Köylü yağmur duası ne olacak diye.
El öpenlerin çok olsun.
Şeyh Hazretleri, ziyaretimizin sebebi...
Bileyim. Ama kusuruma bakmayan çok yorgunum, çok hastayım, yağmur duasına çıkamam.
Şeyh Hazretleri bizi senin nefesi kurtaracak.
Ağanızın nefesi de kuvvetlidir.
Şeyh mısın nesin, elini öptük işte, daha ne istiyorsan, kıçını da mı öpem?
Daha seni çok yalvartacağım Abdü Ağa'nın oğlu.
Sen bu yağmur duasına çıkma, ben de her şeyi anlatırım.
Neyi anlatırsa?
Babam Abdü Ağa'yla senin karıyı samanlıkta nasıl yakaladığımı... Bu yüzden bize düşman olduğunu.
Yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki... Ey ihtiyar hayatı bu şık var ya!
Demek köylü bu kadar zor durumdadır. Ölürüm de vallahi çıkarım duaya. Ağlayıp kapına geldik, bu muhtaçlar yağmur ister. İlahi rahmetin neşret susamış yerlere karşı. Kapı senin kapındır ki yoktur varacağı bir kapı. Cümlenin mabudu sensin, el açarlar sana karşı. Ekinler sararıp soldu, ciğerler derd ile doldu. Sana malumdur ahvali, niyazımız sana karşı. Günahımız çoktur ama senden başka secdemiz yok. Seni bir bilirler Mevla, ulunup düz kıbleye karşı. Bu müminler serverlerinden melekler mesrur olurlar. Bizi mesrur eyle Mevla, melekler dostuna karşı. Dualar ile emrettim, icabet ile vaat ettim. Bizi mahrum etme Mevla.
Geliyor, bulut geliyor!
Senin edeceğin dua bu kadar olur işte. Ancak beş damla düşürebildin. Hay senin şıklığına!
Ben edeceğimi etmişim ama aramızda cünüp var.
Sensin cenabet! Gözünün önünde abdest almadın mı?
Gusül lazımdır, gusül!
Ulan ben senin şık gibi üç gündür dağ tepe dolaşırık be!
Ağam, ağam, misafirlerin gelmiştir ağam.
Ha.
Padişah Hazretleri dedemden kurtulmak için bin dönüm bağışlamış. İster ki uslu dursun. Padişah Hazretleri.
Bizim ağanın çiğ köftesi çok meşhurdur.
Aman estağfurullah!
Tadından yenmez ha.
Benim dedemin yüz dönüm arazisi varmış. On dönümünü bağışlamış, beş
O kadar da değil canım.
Ha, zor bu iş ha.
dönümünü ona bağışlamış.
Tat bakayım.
Padişah Hazretleri bağışlamış.
Eh, vallahi hurma gibi.
Dağlar benim dedem.
Al sen de tat.
Dağlar padişahı, yani benim dedem. Işkıya ışkıya. Padişah efendimizin başına bela bela. Ya.
Etleri hazırla.
Etleri hazırla.
Baş üstüne ağam. Ha, bizim durumumuz burada iyidir ha.
Burada benim sözüm geçer.
Şeyh karşı partiye geçmiş.
Sattık, saldık, bitirdik. Laf aramızda ben bir karı isterim. Duydun mu? Bir karı isterim.
Göbekleri bana bağlıdır. Köylü beni dinler.
Eskisini atacağım, yeni bir karı isterim.
Yemekten sonra köye gidek, bizi beklerler.
Benim oğlana söylerim, beni hiç dinlemiyor.
Eh, de hadi buyurun köftemizi ıslatmayak.
Yeni bir karı isterim ben. Duydun mu? Ha? He he, duyduk değil mi? He, he. Hadi bakalım.
Dinleyin köylüler! Ben fazla konuşmuyorum. Bu arkadaşlar size geldi. Ayağınıza kadar. İyi dinleyin. Hepsi hak yolunun mücahidi. Siz zaten evvelallah hangi partiye zarfı atacağınızı benden iyi bilirsiniz ya.
Yüce büyüğümüz ne demiş? Köylü milletin efendisidir. İşte biz bu yüzden önce Allah'a, ondan sonra da size güveniyoruz. Çünkü sizi kendimize efendi seçtik.
Ne aldım ha? Al sen de. Bu da senin. Sen de al.
Ve size söz verik ki köylüyü gene efendi İşte bunun için iktidara geleceğiz demeyip, iktidara geldik değil.
Al. Sen neden çatını olacak çek. Niye biz zarf atmayacak mıyız? Ya bu ağanın parasıdır, çekip gözün görmesin be! Al paranı.
Hadi selametle, beyefendiye hürmet ederim.
Ankara'dan bir emrin ağam.
Emir ne demek? Zamanı gelince ricamız olur elbet.
<laughs> Eyvallah.
Kaçma, kaçma! Gel babana kaç. Niye kaçıyorsun ağamdan, niye kaçıyorsun? Bu şşş, ceylan gibi namussuz! Gel kaçma!
Babu! Babu! Ya sen delirdin mi, ne yapıyorsun? Ve seni zempere seni!
Çekil önümden, ben ağayım!
E tabi sen ağasın! Ve sen beni delirteceksin! Sana ne oldu bugünlerde ya, kudurdun iyice!
Ağam nerededir la kekeş?
Eve gitti ağam, baboyla.
Babo, elini ayağını öpen pokunu yiyen doğrudur. Ya bir maraba kızına pandik atmak sana yakışır mı?
Ben o kızı isteyem, bıngıl bıngır her yeri.
Yahu babo!
Ağam! Destur var mıdır ağam?
Gel, zaten rezil olduk olacağımız kadar.
Ağam, şık da köye ineceğimiş kendi partileriyle.
Yok yahu, demek karşı taarruza geçir. Onun nefesi bu işe yetmez. Önce yağmur yağdırsın da, köylü onun ne mal olduğunu öğrendi.
Ha ağam, bir pelvan daha gelmiş, güreş tutmak istemiş.
Yok ya, namımız gittikçe yayılıyor ha. Beni Sultan Aziz'e çevirdiniz namussuzlar. Kardeşin nerededir?
Ahırda vazifesinin başındadır ağam. Şşt, hadi! Çekil!
Babam sandın ha? Adın nedir senin?
Kiraz ağam.
Kiraz. Ne güzel isim bu. Kiraz. Kiraz bacı. Babamın kusuruna bakmadın inşallah.
Ne haddimize, o bir ağadır.
Daha kötü ya? Ağa dediğin namahreme göz dikmez. Kimsenin karısına kızına yan gözle bakmaz. Çok beğense de, aşkından ölse de... ağalığı yere düşürmez.
Estağfurullah, yaşlıdır, ne yaptığını bilmiyor.
Ben onun gençliğini de bilirim ya. Kiraz ha? Dudakların kimi? Vay, vay başım! Neler söyledim öyle? Tıpkı babama döndüm. Kendine gel kavat, nutuk çekmesini bilirsen. Rahat dur.
Durmayacağım işte.
Rahat dur, yarın güleşim vardır.
Önce benimle güleş.
<clears throat> Olmaz, takkatten düşerim.
Güleş benimle, kır kemiklerimi, çık üstüme. Haydi bre pehlivan, çık üstüme, sırtımı yere getir.
Oh!
Herkesle güleşim, biraz da beni hırpalasan ya, sen ne biçim pehlivansın?
Ulan, ulan duyacak herkes ayıptır! Gel bakayım!
Yarın ağa babamın evine giderim.
Cehenneme kadar yolum var.
<laughs>
En büyük ağa, en büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok. Ağa, başka büyük yok.
Hadi ağam, en büyük ağam!
Poz yapıyor, tiyatro oynuyor herif, ağa çakmasın değil.
Ağanın durumu kötüdür.
Ezi ağayı. Bence numara yapıyor.
Numarası kaldı mı ağa gidi.
Yavaş ulan! Bak! Bak!
Lan bıraksana ağayı lan! Ulan kaldır ağayı!
Gitti ziyafet.
Gitti yine gitti.
Ben dedim ki yenileceksin, o hayvan anladı yeneceksin. Bari ağayı gayrete getirelim, daha bitmedi. En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok.
Dur ulan!
En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük En büyük ağa, başka büyük yok.
Ulan ne yapıyorsun lan?
En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa,
Yaşa kazandım! Kazandım!
başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük...
Ağam, e, ziyafete başlansın mı? Çiğ köfteler yayılsın mı?
Başlatmayayım çiğ köftenizden. Kaya getir atımı.
De hadi, ağamız fena anli, sanki geberi.
Oo. Oo. Kiraz Hanım sen misin?
Kötü olmuşsun ha?
Yok canım, bir şeyim yoktur. Oh. Beni kancıklık yaparak yenmiştir. Elini kısmetimden soktu.
Den ağam.
Çok güzel gülüyor kız. Elin ne kadar hafifmiş.
Ne oldu, ne oldu erime?
Bizdeki kısmete bak.
Vah vah, sana yazıktır evimin erkeği. Defol kız, çık dışarı. Ben ağama bakarım, hadi. Güleş sen daha. İşte buldum belanı.
Oh, yavaş ulan.
Oh olsun, az bile yapmış pehlivan. Benimle güleşmez misin?
Sus ulan sus! Oh!